Ülküm. Nasılsın dayı? <laughs> Allah nasılsın? Ay maşallah. Yiğidime bak, kurban oldum. Yiğidim. Dayı. Andrean benim. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Manyağa bak lan. Oğlum ne yaptın sen? Ne ettin? Ne örüyorsun?
Sandı abi seni.
Kardeşim. Ey Andrean bak. Kız mı lan bu? Erkekmiş oğlum.
Abi
Ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Al, yolun açık olsun. Goodbye. Bye bye. Bye bye. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator Multiplayer oynayacağız. Volvo DLC ile birlikte kardeşlerimiz var. Dedi abi dedi bir video çekelim. Volvo DLC'si aldık dedi. Seninle birlikte bir video çekelim dedik. Ben de kırmadım. Arkadaşlar hoş geldiniz kardeşler. Eyvallah. Dilerseniz çıkalım. Bu arada yeni kişiler var burada. Yabancı kişiler böyle. İngiliz deyip deyip duruyorlar ama yapacak bir şey yok. Çıkın abi, çık çık çık. Volvo abi yeni bu arada Volvo DLC'si abi süper ya, Volvo DLC'si ya. Böyle bir Volvo DLC'si var. Mükemmel ya, mükemmel ya. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok ya. Hemen kontak stop box sıkıntısı var. 1.38 güncellemesiyle ilgili arkadaşlar size public beta çıkmış bulunmakta arkadaşlar. Bu arada hatırlatayım. Gelen yokmuş. Eyvallah dayı F7 çektiğin için. Puh, Allah kahretsin. Sinyalleri verelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizde gerçekten önemli bir şeyler konuşacağım. 1.38 güncellemesi çıktı. Daha 1.37 daha tadını varamadık. Tadını varamadık. Varamadan 1.38 güncellemesi çıktı public beta ile ilgili. Sağ köşede yavaş yavaş anlatayım ben. Ezberime dayanarak okudum. İnşallah unutmam. Bir şey kaçırmam. Volvo DLC paketi ile ilgili eklentiler gelecek. Bu bir. İkincisi, gölgelendirme yapılacak. Hani önceden böyle bir şeydi. Sağ köşeye bakacak olursanız detaylıca. Önceden böyle bir grafik şeyi vardı. Şimdi yenisi olarak gölgelendirme yapıldı. Grafiklerde gölgelendirme arttırdı ama gerçekçi gibi, hani daha güzel oldu bu. Hani tabii bunu yüksek grafikleri olan kişiler tadını varabilecektir. Basalım basalım. Ticare.
Sonra efendime söylemek durumundayım. Lille garajları, garajlar şey yaptı. Değişti. Yani gerçekçi tarzında hani bir yere gidersiniz, hani bir galerilere gidersiniz, böyle camların kenarında böyle Mercedesler tanıtırlar ya, böyle Mercedes, hani RBM işte anlatmayayım işte, anladınız siz. Resim sağ köşede zaten anlatıyor, zaten gösterdim. Onlar çıktı. Bu arada videoma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim abone olduğunuz için. Abone olmadıysanız Allah için bir şey demiyorum. Sonra efendime söyleyeyim. Bu kornalar tarih oluyor. Bu kornalar tarih oluyor. Eskisi kornalar geri geliyor. İstihbarattaki SC'si, istihbaratta şeflerim öyle dedi. Ya ETS'deki orijinal kornaları şey yapmışlar. Ses düzeyini yapmışlar. Bir tiz mi derler ona? Böyle yankı tarzında bir ses efekti eklemişler. Ya, o yani. Ama eskisi eski kornalar gibi yani. Onu da diyeyim ben sana. Ben sana aynen ben sana diyeyim ben sana. Sonra efendime söyleyeyim. Baya değişik güzel şeyler oldu. Dayı uyuma. Ya, bu değişik şeyler oyunun güzelliği ortaya çıkarmaktadır arkadaşlar. Oyun bütünlüğü, oyunun her şeyiyle birlikte tadını varabiliriz yani. Oluşturabiliriz. Böyle şeylerle birlikte oyun da tadı da daha güzel oluyor yani. Volvo affetmedi, izin vermedi Volvo abi. Volvo işte. Abi böyle güzel şeyler şimdi. Bu arada en güzel yol serisi için en güzel yol serisi sağdaki şurada rota çıkar. Arkadaşlar onu söyleyeyim ben sana. Şu anda en güzel yol serisi. Şu anda bu yolu ben severim. Keşke Duisburg Kalesi yolu bu yol olsa ama kısa yol. Onu da söylemek durumundayım. Yolun yanlarda ağaçlıklar var böyle böyle güzel, keyifli. Baksana dümdüz. Sanki marinada sürüyormuşsun gibi bir hissiyat var. Artı buradaki kardeşler de geldi abi, video çekti. Sağ olsun, kırmadılar, affettiler beni. Abi video çekelim. Volvo delisi paketi aldım. Hayırlı olsun kardeşim. Güle güle kullanın. Güle güle kullanın. Arkadaşlar, kardeşlerim, güle güle. Eyvallah, eyvallah kardeşlerim. Abi bak görüyorsunuz abi, DAF mesela. Bu DLC'si takılan yerlerde buralarda çok var ya. Oo, önümdeki aynı dorseyi almış benle he. Oo, külüstür Volvo. Baksana abi, benimkisi 10 numara Volvo ha. Ey yavrum ey, ey yavrum ey. Adam bizden korktur baba. Aç camı, aç aç. Hayırdır birader? Lan euzubillahimineşşeytanirracim. Kim lan o inek? Aslan Eray. Allah senin cezanı versin Aslan Eray ya. Evet, buradan çıkar mı çıkmaz mı?
Ha, ağzına tüküreyim ya. Hepimiz bir fidanız. Hop, sollama yapmayın ha. Abi bu yol süper ya. Dayı uyuma. Motor zaten köfte dayı. Basma lan kornaya. Evet, buradan sol yapacağız beyler. Karşıya hemen geçmeyin. Dayı. O Volvo DLC'si şey var ha. Dayılara bak be. Ey, Külüstür Skyline'lar almışlar. Geziyorlar ha. DLC'siz. Abi tadı çıkmaz ki öyle ya. Bilmem ben DLC'siz oynadım. Tadına varamadım ETS'nin yani. Sıkıldım hemen. Dedim abi DLC'li yer varmış modifiye paketi. Allah'ım şükürler olsun ya sana dedim. Oyun kasmaya bakmayın arkadaşlar. Normaldir kasması. Şehrin içine girerken kasar. Bu arada serverlar laglı. Ondan dolayı kasmaya yaşayabiliriz arkadaşlar. Arkadaş ben burada sakin sefer olur dedim. Yine önümüze olan dilime tüküreyim ya. Dayı selamünaleyküm. Nasılsın dayı? <laughs> Allah nasılsın? Ay maşallah. Yiğidime bak, kurban oldum. Yiğidim. Dayı. Andrean benim. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Manyağa bak lan. Oğlum ne yaptın sen? Ne ettin? Ne örüyorsun?
Tanıdı abi seni herhalde.
Kardeşim. Ey Andrean bak. Kız mı lan bu? Erkekmiş oğlum.
Abi sana vurdu demek ki. Seni tanıdı.
Ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Al, yolun açık olsun. Goodbye. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Oğlum dedim ki sakin sefer olacak dedim. Olmadı, bu ikincisi çıktı oğlum, ne oluyor lan? Oğlum dilime tüküreyim ben ya. Yine olaylar, aksiyonlar çıktı ya. Lan. Kırmızı ışıkta geç bekleyelim. Çünkü trafik kurallarına uyalım. Şimdi multiplayer'de kırmızı ışıkta geçmek 7 gün ban sebebi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kalabalık yerlerde yani geçebilirsiniz ama kalabalık yerlerde, şehirlerde asla ve asla geçmeyin. Bak yol boş mesela, geçebilirsiniz. Zaten orada duruyor inek. Orada geçebilirsiniz, sıkıntı yok. Şuradan böyle bir dönelim. Ay yavrum benim be. Volvo'ma bak be. Gurur kaynağı, gurur. Evet beyler, bir kez daha videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Hoşça kalın, bizimle kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Bring it back.